Yaklaşık bir ay önce tırnağıma bir demir parçası düştü. Düştükten bir hafta sonraki tırnağımın hali bu. Bunları kısa kısa video halinde çekiyorum. İkinci haftasında bu şekle geldi. Yapay zekaya sorduğumda o tırnağının düşeceğini söyledi. Üçüncü haftasında biraz toparlar gibi gördüm sanki ama tırnağım uzamaya devam ediyordu. Ama kararmalarda, yani içerideki kan pıhtıları da halen duruyor. Dördüncü haftada tırnağımın alt tarafı artık patlamaya ve açılmaya başladı. Yani alttan muhtemelen tırnak geliyor. Tırnak iyice yavaş yavaş kendini salmaya başladı. Artık bu saatten sonra bu tırnak bir yerlere takılacağı için bunu ben kendim kırıyorum. Tırnağın altında kan pıhtıları var. Tırnağı aldıktan sonra etimin darbe alan kısmında bayağı bir şişkinlik vardı. İğnenin ucunu yakarak oradaki şişkinliği, kalan kanları boşaltmaya çalıştım. Orası biraz inceldi, düzeldi ama aşağıdan da dikkat ederseniz tırnak gelmeye başladı. Ama üst tarafta hala bir şişkinlik var. Yani tırnak gibi bir şey var hala orada. Ama alttan tırnak da gelmeye devam ediyor. Ne yapıyoruz? Ölçümlere başlıyoruz. Burada bir omaj var. Yani kısa devre oluşmuş aslında. Şimdi bunu bir cımbız yardımıyla çözümlemeye çalışıyorum. Cımbızla oradaki kısa devreyi kaldırmaya çalışıyorum. Ufak ufak da kalkmaya başladı. Yani sanki burada şu anda bir iki tane doku varmış gibi. İnce ince uğraşıyorum çünkü bir yandan da canım yanıyor. Kaldırıyorum, kaldırıyorum. Bu işlem böyle olmayacak çünkü ufak ufak artık kanamaya başladı. Biraz daha dürtüklüyorum. Üst taraftan biraz daha sıkı bir şekilde tutup o parçayı oradan alıp alttan gelen tırnağa yol vermeye çalışıyorum. Neştere getirin. Neştere getiren yok. Siz tabii ki bu şekilde uğraşmayın. Bakmayın ben canımı yolda buldum. Her türlü kendime de müdahaleler ediyorum. Bu tarz ufak tefek şeyler için koşa koşa ne sağlık ocağına giderim ne de revire giderim. Artık yapamayacağım noktada, beni aşan noktada bir sağlık kurumuna mecburen başvuru yapacağız. Ben burayı dürttükçe buradaki kan artık çoğalmaya başladı. Oradaki parçayı da şu an tamamen alamadım. Şimdilik video bu kadar. Tırnak düşmesine kadar olayı gördünüz. Ben bir de buraya bir lehim atayım. Buradaki kanı durdurayım. Herkese kolay gelsin.